Elon Musk neden Twitter'ı satın aldı ve fanatik bir şekilde Trump'ı destekledi?
Her şey iki bin yirmide, Elon Musk'ın on altı yaşındaki oğlu Xavier'in trans birey olarak kimliğini ifade etmek istemesiyle başladı. Doktorlar ve çevresi Musk'a, "Eğer bu süreci desteklemezsen, oğlun intihar edebilir" dediler. Musk, çocuğunun hayatı için bu zorlu kararı kabullendi.
Kendisi o zamanı şu şekilde yorumluyor.
It happened to one of my, my older boys, um, uh, where I was, um, I was essentially tricked into uh, signing documents uh, for one of my older boys, Xavier. Uh, this is before I had really any understanding of what was going on, and we had COVID going on, and so uh, there was a lot of confusion. Um, and, um, you know, I was told, oh, he, you know, Xavier might commit suicide if, if he did.
That was a, that was a lie right from the outset.
Incredibly evil. And I agree with you that people that have been promoting this should go to prison.
That's personal connection.
So I was, I was tricked into doing this, um, and uh, you know, it wasn't explained to me that puberty blockers are actually just sterilization drugs. Um, so, um, anyway, uh, and so I lost my son, essentially. Uh, so, you know, they, uh, they call it dead naming for a reason.
Yeah, I, I'm.
All right, so they, the reason it's called dead naming is because uh, your son is dead. So my son Xavier is dead.
Musk'ın öfkesi, oğlunun bu dönüşümünü Amerika Birleşik Devletleri'nde yayılan L G B T lobisinin bir parçası olarak gördükçe daha da arttı. L G B T hareketine ve onu destekleyen sosyal medya platformlarına karşı bir savaşa girişmeye karar verdi. Onun gözünde, özellikle Twitter, L G B T propagandasının merkezi haline gelmişti.
Bu düşüncelerle iki bin yirmi ikide Twitter'ı satın aldı. Platformu baştan sona yeniden yapılandırarak binlerce çalışanı işten çıkardı ve L G B T etkisinin dışına taşımak istedi. Bu dönemde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, L G B T haklarını savunan ve çocuklara yönelik trans kimlik kabulünü destekleyen yasaları imzalıyordu. Hollywood'un etkisi ve Kaliforniya gibi eyaletlerde kabul edilen yasalar, çocuklar üzerindeki trans aktivizminin hızla yayılmasını sağlıyordu. Bu gelişmeler karşısında Musk, SpaceX'in merkezini Kaliforniya'dan Texas'a taşıdı. Musk, tüm bu olanlardan sonra Trump destekçisi oldu. Trump, Biden'ın aksine çocuklara yönelik trans politikaları sona erdirme sözü veriyordu.
On day one, I will sign a new executive order to cut federal funding for any school pushing critical race theory, transgender insanity, and other inappropriate racial, sexual, or political content on our children.
Elon Musk'ın hayatı ve ticari hedefleri, Tesla gibi çevreci bir markaya sahip olduğu için Amerika'nın sol kesimiyle daha uyumluydu. Ancak oğlunun yaşadıkları, Musk'ı solcu demokratlardan uzaklaştırarak cumhuriyetçi bir duruşa yöneltti.
Into space. Come here. Take over, Elon. Just take over.
Onun için artık ticari kaygılar geri planda kalmıştı. Solcular Musk'a ve Tesla'ya karşı olsalar bile, Musk L G B T hareketiyle savaşmayı göze aldı. Bu süreçte birçok ünlü, Musk'ın görüşlerinden dolayı Tesla'ya boykot çağrısı yaptı. Ancak Musk, diğer çocuklar yanmasın diyerek, demokrat seçmenlerin tepkisini göze aldı.